Evet merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Dark Darker oynuyoruz. Yanımda yeğenim var.
Yani video kaydını açınca sakın böyle şeyler yapma.
Diğer yanımda Mustafa Bey var. Ben Burak oyunda mı? Birazdan babam bir şey söyleyecek.
Sıçtın o zaman.
Nasıl ölünür? Evet, karanlık.
Çok karanlık.
Niye böyle oldu?
Direkt hemen meşaleyi alalım elimize. Video kaydını başlattım güzel kardeşim.
Maşallah. Hemen bunu yakıyorsunuz.
Başlatamadım.
Mustafa Bey de kaydı başlattı.
Başlattım. Kayıttayız biz Burak'cığım.
Çıkalım hadi şu lanet olası yerden. Evet, Dark Darker nasıl oynanmaz? Bana ok sıkma. Allah cezanı vermesin. Bir tane daha geliyor. Okçu sende. Bana sıkmayacaksın değil mi kanka? O ne? Okçu onu alırsın. Şunu da ben alayım. Bak vuruyorsun ama olmuyor. Vurma. Biraz ölümsüz çıktı agamız. Sağda, solda, ortada bir tane daha okçu var.
17 sen bir gel bakayım babana.
Okçuyu alır mısın lütfen? Bak şurada ok var. Güzel ok var.
İkinci olarak giydi. 30-31. Şunu bir değiştirelim. Heh.
Burada da boltlarım var. Şu boltlarını al. Bir tane de ben alayım da. Bak şundan. Bolt dediğim de ok. O kim lan? Burada mı? Oo, Great Sword var. Öldü. Okçuyu halledersin değil mi? Merhaba. Biz bir takımız gördüğünüz gibi muhteşem ve para. Benim sana vermem lazım bu itemleri. Çünkü sen fakirsin.
Evet dostum.
Açamıyorum, kusura bakmayın. Sizi kurtaramayacağım. İnternet gitti zannettim. Al bunların hepsini al.
Yeni şeyler gelmiş oyuna.
Yeni şeyler gelmiş deyip sen onları almadın mı? Almış.
Ananı.
Artık özgürsünüz beyefendi.
Açma.
Neyi? Açma bugün perdeleri.
Lan oğlum oklarım nereye gitti?
Ne oku? Anana avradını. Aa, yardım et. Isırma. Hoş. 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 Öldüm. Ne var?
Yemek yiyor lan.
Al al al, baltayı bana sal. Baltayıymış. 49 mu lan bu da? 49. Hem niye daha mı hızlı bu? Yo, aynı bokun grisiymiş. Oraya gitme, önce arkandakini hallet.
Burak. Burak. Burak.
Karanlık göremiyorum. Bu ışığa gel.
O ne yapıyor la?
Yanma, o mızrak biraz uzun.
Of. <laughs>
Vur şunu, boynuna sık. Bak eğildim yine olmadı.
Oh be.
Kulağımı sıyırdı o ok, biliyor musun?
14 mü? Olur öyle şeyler. Takılmamak lazım.
Oturma tuşu neydi? G.
C. Ben bunu buradan oklasam.
Okunu bitirirsin bence, bir boka yaramaz.
Oklayabiliyorum sanki. Evet.
Ses yanmasın haspam.
2. Sen daha iyisi ölür sanki.
Lan bekle Allah bekle, olmayacak.
Ölmüyor.
At bandajı.
Benim çok şeyim ya. Sıkıntılı.
Daha deminki yay iyi değil miydi?
Ölmüyor. Hayır. Öldü.
Agam şimdi sağdaki soldaki itemleri toplayalım.
Kapıyı açsana.
Dark. Ben niye açayım bunu? Pick lock. Lock pick'im yok.
Ben o okları nasıl alacağım? Ha, alıyorum. Tamam.
Alamayacağım.
Alacağım.
Bu köpek değil değil mi? Değilmiş. Ha şunlara bak. Gold Ball'u al. Şimdi ben niye almıyorum? Çünkü ben biraz Mustafa'ya göre zenginim de. <coughs> O yüzden.
<laughs>
Kristal Sword. Bir boka yaramıyor. Rengi, şekli, şemali çok iyi ama bir boka yaramıyor. Aynı yerde dolu. Öldü. Amcanın oğlu. Kolsuzsun işte. Sırt kemiğine vuracağım artık.
Kafama sıktın ama neyse.
Ezan okunuyor. Telif yemem değil mi?
<laughs> Kaynatma.
Gel gidelim buralardan. Sana bunları. Ama sıyırma bana.
Oha.
Bak yine sıyırdı. Yavaş. Biraz sertmiş. Göremiyorum. Ben de göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz.
Öleceğim mi? Kafana sıkıyorum o kadar.
Ne?
Hele şükür. Kafasına sıktım da arkadaş.
Tek başına oynuyorum bakıyorum.
Neredesin?
Bilmiyorum ki. Gördüğünüz gibi yukarıda birileri birbirlerini öldürüyor.
Ulan Emre.
Kulaklık da takılı değil. Trap var, ölme.
Nerede?
Burada trap, tuzak. Anne.
Oh, sen nereden indin aşağıya?
Bunu sana deyip benim yemem. Nereden indim aşağıya? Lan yine yedim. Oha, tuzağa bak, eğilerek gel. İşte.
Eğilerek gel dedim de eğilerek yürüyorum. Halledersin sen de.
Neredesin? Burak.
Ne oldu?
Öldüm. Burak öldüm.
Başarılansın. Ne ölmesi ya? Aa, lan bana niye sıkıyorsun?
Sana niye sıkayım?
Kıçıma geldi.
Of.
Ya niye arkadaşım niye sıyırıyor?
<laughs> Sen niye çömeliyorsun?
Arkasına vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Adam gitmiş eğilerek duruyor. Kafayı yersin.
<laughs>
Ulan Burak alemsin lan.
Bazen.
Çıkış noktasına girsek mi ki acaba?
Geldik de daha 7 dakika oldu, hiçbir şeyimiz yok.
Ben yeterim ya.
Fullendin mi?
VS halim falan çekilmez şimdi.
Burası çıkış yerine yakın galiba. Anne, o ne lan? Burada ben bir şey gördüm.
Öldüm. O.
Eğilerek gel.
Çıkış yerine götür beni.
Daha erken. Aa, o kim? Millet böyle öldürmüyor ama biz şu an Dark Darker'ın beleş sürümünü oynuyoruz. Bana bakabilir bu deli. Sanki orada bir şey gördüm ama neyse.
Burak adam mı gördüm?
Ben orada bir şey gördüm mü?
Ben adam gördüm sanki.
Ay kimsin?
Oha.
Az daha yiyordun ha baltayı. Lan oğlum yine çıktı. Kaç. Bak ya hala orada şey oynuyor. Clash of Clans oynuyor. Hadi bak.
Çok sıcak.
Çıkış yeri değil mi lan burası?
12 mi? Alamam.
Niye çıkamıyorum?
7 alamam.
Aga bura değilmiş.
Çıkış yeri değil mi?
Gel buradan gideceğiz.
O zaman kesinlikle öldük Burak.
Buna baktık mı? Bakmışız. Ben daha demin burada bir şeyler gördüm ya. Hazır ol.
Ben de gördüm. Kafana sıkarım, çekil.
Oğlum örümcek ana. Aa! Lan örümcek çekil.
Onlar ne lan öyle?
Çabuk. Heh. La vuracak. Onu halletmen lazım. Bak kapıyı kapattı ya. Tuhaf insan.
Öldür onu, öldür onu. Öldür onu, beni öldürüyor.
Öleceğim senin yüzünden. Gerçekten tam bir takım arkadaşı.
Canım yok Burak. Canım yok.
Canım yok diye benim canıma bak.
Bunu ne yapıyoruz? Yere mi koyuyoruz?
Ben bir ses duydum lan.
Aa tuzak lan bu. Burak canım yok.
Tezgah lan bu. Bandaj bas kendine.
Bandajım yok ki.
Ben bendeki bandajları ben basacağım kendime. Çıkış yerine geldik.
Nerede? Oğlum adamlar geliyor.
Hayır, adam gelmiyor değil. Şuradan boss var. Boss'u öldürmemiz lazım.
Hayır hayır, bence hiç gerek yok.
Onu sen açıyorsun değil mi? Anahtar sesi aldım çünkü. Bir şey diyeyim mi? Yat şuraya. 2 dakika.
Canım yok. Ha.
Yat şuraya. Yat yat yat. Bandaj.
Nasıl yatıyorduk?
G.
Nasıl yatıyorduk?
2 dakika yat uyu ya. Bak şu önümüzdeki alan var ya. Orada. O ne?
Hı. Korktuk sanki bir tık.
Bir ses geldi.
Adamlar geliyor buraya.
Dur, hazır ol.
Biz böyle otururken basarıp kafamıza sıkmaları yok mu?
Karanlıktayız da şu an.
Göremezler değil mi?
Yani belki görebilirler be. Neyse gel.
Gizli odaya gelince görecekler.
Aa geldi, adam var. Lan ok sık şunlara, gelsene.
Kaçıl! Kaçıl! Kaçıl!
Adamlar gidiyor, bizim buradan <laughs> gitmemiz lazım diye. Haritaya bakayım biz neredeyiz. Gel gidelim buradan.
Bizim gitmemiz lazım.
Onları öldürebilir misin? Kaçacaklar.
Biz nasıl kaçacağız acaba?
Biz nereden geldik? Buradan mı geldik? Adam var.
Burak adam geliyor.
Adam var. <laughs>
Burak! Gel aşağı gel.
Adamla aynı tuzağa değil. Adamla aynı yere çıkacağız galiba. Evet. Soldan yapıştır. Bloklama beni. Gel gel gel, buradan gel. Eğil. Hop. Bana ses aldım.
Bekle.
Anne. Şuna vursana. Gel buraya gel. İn şuradan. İn şuradan, gel buraya.
Ben gelebiliyor muyum lan acaba?
Oha. Oha.
Yanlış, aha yanlış yere girdik. Aha yanlış yere girdik.
VS atacağız.
Aha ya, yok lan ne VS'si, saçmalama. Sıçtık, bizim buradan çıkmamız lazım. Tuzağa düştük. Tuzağa düştük.
Ya Burak senin bulacağın yeri ya.
Yukarıya çıkabiliyoruz mu lan? Turn off. Turn off.
Bizim şu kapıyı açmamız lazım.
Kapıyı açman lazım. Aç. Nasıl açıyoruz?
Kesin şurada bir anahtar tarzı bir şey var. Kitaplardaki olduğu gibi. İyi bak etrafa. Burak biz öldük diyebilirim. Kaybettik.
Dur hayır, yaşayabiliriz. Süre bitti.
İhtimal kalmadı.
Enter the floor, next floor diyor. Bir şey. Aha dur. Öldük mü? Hiçbir fikrim yok. Oyunu sanki ilk defa oynuyor gibi davranıyorum ama ilk defa böyle bir şey yaşıyorum galiba.
Sen böyle görmedin mi böyle bir şey? Geçmiş olsun.
Hemen yaşayıp yaşamadığımızı bir kontrol edelim. Ama you die yazardı ya da bizim canımız giderdi diye düşünüyorum. Bence yaşıyoruz.
Hayır hayır. Kaybettik.
Yaşıyoruz, ben yaşadığımıza inanıyorum.
Kaybettik.
Hayır, yaşıyoruz.
Çünkü tuzağa düştük.
Yaşıyoruz. Yaşıyor muyuz ya?
Bizim zamanında o kapıyı açmamız lazım çıkabilmemiz için.
Evet, yiyen yaşıyoruz dedi, dur. Lan nereye geldik?
Oha!
Bismillahirrahmanirrahim. Oo dur, geri gel. Can çoğaltacağım.
Burak ama zenginiz.
Geri gel, geri gel, geri gel. Oğlum sana Allah belanı vermeye senin.
Burak ölüyor. Burak!
Sen Allah belanı vermeye.
Burak! Burak!
Burak kadar taş düşsün başına emi. Yat şuraya.
Can ver bana.
Can yok.
Lan yanlış yerdeyim ben.
Geride kalacaksın. Arkada takıl, gelme.
Ateşin etkisi olmuyor bana.
Ateş kim yaktı la buraya?
Oğlum okum mokum her şeyim bitti. Bizim çıkmamız lazım. Kaç dakikamız var? 12 dakikamız var.
12 daha o 3 milyon saat var.
Canım dolmuyor.
Oğlum örümcekler tek de ölmüyormuş ya.
Benim canım dola dursun, ben geliyorum.
Bizi nereye düşürdüm ben ya?
Sen çok güzel oynuyorsun bu oyun. Ama çıkış kapısı var burada.
Var da ananı avradını.
Oraya koşmamız lazım.
Yardım et.
<laughs> Yardım edemem.
Yardım et, şakam yok yani. Lan ok bari sık.
Öldü hepsi. Bence oraya koşalım Burak, Allah ne verdiyse. Sandıkları boş ver.
Koşamazsın ki.
Neden?
Evet, fail geliyor. Ya da koş anasını, koşamıyorum. Yardım et. Yardım et, yardım et.
Okum da almadı. 12 tane son okum var.
Ben kaçıyorum arkadaş. Görüşürüz.
İyi, ben de koşuyorum o zaman.
Kendine iyi bak.
Burak geçemiyorum buradan.
Oğlum tekte ölmüyormuş bu.
Ananı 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 ananı. Burak beni bekle.
Aa, tuzak. Aa.
Burak.
Ha.
Burak. Çıkış nerede? Üst katta mı?
Çıkışı bilmiyorum, dur bir şeyler deneyeceğim. Sen şu örümcekleri al kendine.
Alamam.
Ne yaparsın bir şeyler.
Burak kaçam. Oğlum çıkış yok.
Aha. <laughs> Örümcek tuzağın, örümcek yuvasında bile tuzak varmış ki fail geldi.
Canım yok. Aa öldüm be.
Öldük.
Sen nasıl öldün?
Öldüm işte.